Değerli arkadaşlar, bu sabah evimden kalkıp eriklerimi sulamaya geldiğimde erik ağacımın üzerinde bir not gördüm. Kardeşimiz erik toplamış, iyi güzel bir de not bırakmış. Aldığı eriğin emanetini de bırakmış. Demek ki daha hala böyle güzel insanlar var. Helal hoş olsun. Çoluğuna çocuğuna afiyetle yedirsin. Bu bırakılan emanete biz de köyümüzdeki fakir fikaraya iyi kötü bir şeyler alırız artık.